Gülüm benim gel. Bu hafta Sri Lanka yolculuğumuza bıraktığımız yerden devam ediyoruz. Bu kez Sri Lanka'nın Bentota sahillerindeyiz. Tropikal nehirlerdeki vahşi yaşamı ve yavrularından albino türlerine kadar kaplumbağa çiftliklerini tanıyacağız hep birlikte. Şu an elimde görmüş olduğunuz bu yavrular sadece bir günlük. Dün doğmuşlar. Orta Çağ kenti Polonnaruwa ve Budist rahiplerin dünyasını da ilgiyle izleyeceksiniz.
Terrorism we cannot marry.
Sri Lanka'dan hepinize selamlar sayın seyirciler. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta Sri Lanka'nın doğal güzellikleriyle birbirinden renkli filleriyle geçirdiğimiz o muhteşem dakikaları getirmiştik ekranlarınıza. Bu hafta Bentota sahillerindeyiz. Bentota başkent Colombo'ya araçla sadece 1,5 saat mesafe uzaklıkta. Aynı zamanda Maldiv adalarına uçakla 1,5 saatte gidebiliyorsunuz. Avrupa'da ve Türkiye'de şu anda kış ayı yaşanırken burada sıcaklık 25 ila 30 derece civarında. Bu yüzden kış mevsiminde yaz ayını yaşamak isteyenlerin tatil seçeneklerinden birisi de Bentota.
Men gather in masses to greet her, beautiful with dominant African features. I love her and a passion for freedom. I promise to have her and keep her and teach her. Oye, chiquita, quiero volar contigo, tocar tu ombligo y pachanguear contigo. I'm going crazy.
Galle bölgesinde bulunan Bentota, Sri Lanka'nın en güzel ve en sakin plajlarından biri. Tropikal ağaçlarla çevrili sahillerinde 5 yıldızlı oteller, deniz, kum ve güneşin keyfini çıkaran tatilciler, hediyelik eşya satıcıları ve konuklarına kobra oynatan ada halkı var. Otellerde turistler için sürekli geleneksel gösteriler düzenleniyor. İşte bunlardan birisi.
Anybody wants to have a tea or something, welcome to do so. Don't leave. We just got one or two more events and then it's finished.
Bentota'da deniz keyfinin dışında başka alternatifler de var. Yala Vahşi Hayat Parkı'nda safariye çıkıp Bentota Nehri'nde bot turu da yapabiliyorsunuz. Evet sayın seyirciler, Bentota'ya geldik. Sahilleri harika. Kış ayında bile görüyorsunuz. Yaklaşık 25-30 derecede insanlar burada denize girebiliyorlar. Buraya geldiğinizde Bentota Nehri'nde güzel bir bot turu yapabiliyorsunuz. Şu an bizim yapmaya başladığımız gibi. İsterseniz gelin bakalım Bentota Nehri konuklarına neler sunuyor. Sayın seyirciler, 2004 yılında biliyorsunuz tsunami felaketi meydana gelmişti ve o felakette en büyük zararı Endonezya görmüştü. Ardından ikinci büyük zararı gören ülke Sri Lanka. Tsunami felaketi meydana geldiğinde tsunami gördüğünüz Bentota Nehri'ne kadar girmiş ve buradaki bütün yapıları tamamıyla yok etmiş ve bugün günümüzde tekrar bu yapılar inşa edilmiş. Gördüğünüz gibi nehirde her türlü canlıyla karşılaşmak mümkün. Su monitörü. İguana'ya benzeyen bir görüntüsü vardır su monitörlerinin. İnsana bir zararları yoktur. Aynı zamanda şu anda bulunduğumuz Bentota Nehri'nde timsahlar da varmış. Ancak genelde yavru timsahlar burada geziyormuş. Yani suya düşseniz bile size zarar verebilecek timsahlar değiller.
6 months.
6 months. Gördüğünüz gibi 6 aylık bir timsah. Aslında parmağınızı ağzına sokarsanız rahatlıkla parmağınızı koparabilecek dişlere sahip. What's eating? Is chicken?
Chicken, yes. Chicken and fish.
Fish.
Yeah.
Tavuk yiyor, balık yiyor. When I put my fingers bite?
No, no, no.
No, yapma diyor.
Bite, bite. <laughs>
Yapma.
Not go water, okay?
Oh. Gördüğünüz gibi ufak bize timsah getirdi, gösterdi. Tekrar yoluna devam ediyor. Turist kayıklarına yaklaşıp timsahı gösterip bakın bu da timsahmış şeklinde parasını alıp yoluna devam ediyor. Gökyüzünde atmacaların, yeryüzünde ise Hindistan cevizi ağaçlarının eşliğinde yeniden karaya çıkıyoruz. Rus turistler bota binmeyi bekliyor. Bizse kaplumbağa çiftliğine gidiyoruz şimdi.
Je dépasse aisément toutes les limites. Quand je commence, je consomme énormément. Le but est de ressentir les choses.
Çiftliğe gelir gelmez yavrusu kaplumbağalarının sevimliliği keyfimize keyif katıyor.
Braves gens pleins de raisons qui respectent les limites. Hey, je ne rêve pas, je sais, quand j'arrêterai, je vais quitter Paris. Je sais, après, je vais payer pour ça. Ouais, je vais.
Şu an elimde görmüş olduğunuz bu yavrular sadece bir günlük. Dün doğmuşlar. What they are eating?
They have some energy inside body.
Yes.
They can live more than 5-6 days without food. Now turtles are endangered in ocean. We have to protect this species for our next generations.
And I know that the sharks like to eat the turtles too much, yeah?
Yeah. Especially tiger sharks. They like to eat big ones also.
Tiger sharks.
They can attack.
Yeah. Evet sayın seyirciler, bildiğimiz bir gerçeği hemen hatırlatalım. Kaplumbağaların en büyük düşmanı köpek balıkları biliyorsunuz. Özellikle kaplan köpek balıklarının, Tiger Sharks'ın daha çok tehlikeli olduğunu söylüyor. Hatta bazen sörfçülere köpek balıkları aşağıdan yaklaşarak saldırırlar ve bazen sörfçünün ayağını koparırlar. Tekrar ayağını bırakıp yoluna devam ederler. Saldırmaya devam etmezler. Bunun sebebi de yukarıdaki sörfçüyü kaplumbağa zannetmesinden kaynaklanır. Sometimes the sharks suppose that the turtle and they are attacking the surfers, yeah?
Yeah. Yes, yeah.
True?
Yeah, sure. Small ones.
They have less than 10% survival rate because the reason mainly eat fish and sea eagles also.
Oh, sea eagles.
Because they have to come out for the breathing.
I see.
Because the reason sea eagles can clear easily, then they can catch, and fish also.
Yeah. Bizler bunları kıyamıyoruz ama denizde birçok düşmanları var.
Je sais, après je vais payer pour ça. Ouais, je vais payer tout ça. Alors je paie par ici la monnaie
Şu anda gördüğünüz kaplumbağalar 3 aylık, 1 yaşına geldiklerinde denize, okyanusa bırakılıyorlar. Burada grup halinde yaşıyorlar ama normalde kaplumbağalar grup olarak gezmiyorlar bildiğiniz gibi. Tek başlarına dolaşıyorlar. Grup olduklarına birbirlerine zarar veriyorlar. O yüzden bir arada oldukları zaman dilimi çok kısıtlı.
qui respecte les limites. Hey,
Çiftlikte aynı zamanda kaplumbağa yumurtalarına da sahip çıkılıyor sayın seyirciler. Biliyorsunuz kaplumbağalar plaja gelirler, kumsala yumurtalarını bırakıp giderler. Ancak yöre halkı yumurtaları alıp bazı yerlerde satmaya kalkıyorlarmış. Çiftlik yöneticileri gidip o yumurtaları alıp tekrar burada gördüğünüz kumların altına koyuyorlar yumurtaları ki büyüyüp gelişsinler diye. Şu an elimizde bir tane kaplumbağa yumurtası var. Ancak bu yumurtanın içindeki kaplumbağa ölmüş. İlk bakışta bildiğimiz yumurtadan daha çok pimpon topuna benziyor.
je sais, quand j'arrêterai, je vais quitter Paris. Je sais, après je vais payer pour ça. Je vais payer tout ça.
Gel buraya, gel buraya, gel, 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 gel. Evet, bu gördüğünüz kaplumbağa şu an 7 yaşında ve 40 kilo ağırlığında. Yaşları 200'e kadar çıkabiliyor. 60 ila 70 yaşından sonra ebatları pek değişmiyor yani. Bu büyüklükte kalıyorlar. Ancak çok güçlüler gördüğünüz gibi. Bu zavallının ne yazık ki bir kolu yok. Büyük ihtimalle bir köpek balığına kaptırmış olabilir. Ama yine de kurtulmuş olması bile büyük şans diyoruz.
Liquide et parfois même du solide, bien en chair, bien en rebond. Hey, je ne rêve pas, je sais, quand j'arrêterai, je vais quitter Paris.
I see different types.
Yeah. In world have 8 type of turtle. We have Indian Ocean, 5 different types. You can see 2 different types here.
Yes.
White belly one is green turtles, black belly one is olive ridley turtles.
I see, I see.
Okay.
And we saw the albina.
Yeah, albina is some genetic mistake.
Yeah.
Our albina one come from the green turtle family.
Yes.
Yeah, out of 1 million egg, only one albino born like this in here.
1 milyonda bir görülen albino binlerce insanı ve canlıyı etkileyen genetik bir bozukluk aslında. Bu hastalık renklenmeyi sağlayan melanin pigmentinin yokluğundan ya da azlığından kaynaklanıyor. Bu gördüğünüz albino kaplumbağanınsa çok renkli bir özelliği var. Bu enteresan özelliği programımızın sonuna saklayıp Polonnaruwa Orta Çağ kentine gidiyoruz şimdi.
Şimdi Polonnaruwa'ya geldik sayın seyirciler. Burada birçok Buda heykeli var. Büyük kamerayı almadıkları için handicam'le sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi yine ayakkabılarımızı çıkardık. Yalın ayak tabiriyle içeriye girdik. Çünkü burada Buda'nın olduğu kutsal yerlere mutlaka ayakkabılarınızı çıkararak giriyorsunuz. Bu yatan Buda'ya baktığımızda ayakları yan yana ancak simetrik değil. Altta olan kısmı biraz daha önde. Bu Buda'nın öldüğünü anlatıyor. Yani Buda öldükten sonraki tasviri anlatıyor. Eğer ayakları şu şekilde simetrik olarak durursa sayın seyirciler, o zaman Buda dinleniyor anlamına geliyor. Hemen yanında ayakta duran bir Buda heykeli var. O nedir? Neyi anlatıyor?
O da artık yaşam ölüm döngüsünden çıkışını, yani samsaradan çıkışını, artık nirvana'ya ulaşacağını ve son bir defa dünyayı şöyle avuçladığını, kendi içine baktığını bizlere gösteriyor. Bildiğimiz Buda, yani Siddhartha yaşarken aydınlandıktan sonra insanlar kendilerini sormuşlar. Demişler ki sizi bir daha nasıl hatırlayabiliriz? Buda da üzerindeki bir parça cübbeyi çıkarmış ve yere atmış. Yere attıktan sonra kare bir görüntü olmuş ve onun üstüne dilenci kesesini ters olarak koymuş ve onun da üstüne bir şemsiye dikmiş ve bu şekilde stubalar ortaya çıkmış.
Şu anda stupa o görüntüyü veriyor.
Stuba o görüntüyü veriyor.